Batuhan gördü kaleyi. Batuhan vurdu kaleci. Baskı geldi hemen Recep. Recep içeriye çevirdi. Şimdi Burak gelişine. Serbest vuruşu kullandı. Şimdi Görkem. Görkem vurdu. Top yan ağlarda kaldı. Serbest vuruşu kullanacak AVIAGEN ROSS içeriye doğru orta geldi. Bir kafa ve gol! Şimdi yerden kullanıldı. Aydemir gelişine vurdu. Harika gol! Yıkılmadı. Görkem önünü aldı. Görkem plaseyi vurdu. Aydemir uzun gönderdi. Adil karşıladı. Aydemir indirdi. Aydemir bıraktı pasını. Burak'ın vuruşu, gol geldi. Görkem ceza sahasına gönderdi. Bir röveşata dışarıya gitti. Mert tekrar Recep'e doğru. Recep vurdu. Direkten döndü. Te gelmeden kafa Emrah'tan. Görkem havalandırdı. Arif topu kontrol edemedi. Batuhan Atlıhan. Aydemir'e gelmiyor Arif. Arif topu alırsa tehlike. Bomboş pozisyon, bir vuruş ve gol! Adil attı. Adil'in golü. Ve maç bitiyor. Maçı AVIAGEN ROSS kazanıyor. Bir tarafta sevinç, bir tarafta üzüntü.